Sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Haftanın sonuna da gelmiş bulunuyoruz. Bugün cuma, hayırlı cumalar olsun. Bildiğiniz gibi bu hafta içinde enflasyon rakamları açıklandı ve emeklilerin ve memurların enflasyon artışları da belli olmuş oldu. Şöyle bir rakamları tekrarlayalım. Sonra neler olacak, Ankara'da hangi çalışmalar yapılıyor, gündemdeki formüller neler? Biraz onları konuşacağız. Çünkü gerçekten özellikle taban maaş alan emekliler açısından yedi bin beş yüz lira rakamı çok küçük kaldı. Bununla geçinmek, işte elektrik, doğalgaz, su faturası ödemek, kira ödemek e, mümkün değil. O yüzden özellikle bu düşük maaşlardan başlayarak bir iyileştirme e, mutlaka yapılacak diye bekliyoruz. Şimdi rakamlar ne olmuştu? altı aylık enflasyon yüzde otuz yedi nokta elli yedi çıktı. Memura enflasyon farkı bu noktada yüzde yirmi dokuz nokta yetmiş sekiz oluştu. Dolayısıyla memur ve memur emeklisinin artış oranı da yüzde on beşlik toplu sözleşmeyle birlikte yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oldu. S S K ve Bağkur emeklisinin enflasyon artışı ise yüzde otuz yedi elli yedide şu anda kesinleşmiş durumda. Özellikle enflasyon artışını E, düşünürseniz altı aylık enflasyon bildiğiniz gibi S S K ve Bağkur emeklileri açısından e, enflasyon artışı anlama geli-, anlamına geliyor. E, ancak tabii burada e, hem memur emeklileriyle hem de memurlara yapılan kırk dokuz yirmi beşlik artışla S S K ve Bağkur emeklilerinin e, enflasyon artışı arasında otuz yedi elli yedilik on bir nokta altmış sekiz puanlık bir fark oluştu. Yani aslında burada bir eşitleme söz konusu olduğunda on bir nokta altmış sekizlik bir refah payının gelmesi gerekiyor. Tabii sadece refah payı değil, e, taban maaş artışı, kök aylıkların yükseltilmesi şeklinde. Çünkü oransal artışlar aradaki o e, farkı e, hala koruyor. E, burada düşük maaşlara yapılacak bir oransal art-, artıştan ziyade seyyanen artış iyileştirmeyi sağlayacak diye düşünüyoruz. Peki Ankara'da e, neler konuşuluyor, hangi formüller e, gündemde ve ne zaman bu netlik kazanacak? Şimdi ona bakalım. E, hem de e, bu taban maaşlar ne olmalı onu değerlendirelim. Evet, e, Aralık ayında asgari ücrete yüzde kırk dokuz nokta on bir artış yapıldı. Memurlar ve memur emeklilerinin artışı ise yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olarak çıktı. Burada bir eşitlik sağlanması açısından S S K ve Bağkur emeklileri de bir refah payı artışı bekliyor ama sadece refah payı artışı burada yeterli olmayacak, bir seyyanen artış da söz konusu e, olmalı. E, şöyle bir bakalım, mevcut tabloya göre emekli sandığı emeklileri ile S S K ve Bağkur emeklileri arasında on bir altmış sekiz puanlık bir zam farkı e, oluşmuş durumda. altı aylık enflasyonun açıklanmasıyla birlikte yüzde otuz yedi elli yedi zam alan S S K ve Bağkur emeklisine refah payı eklenmesi için bir çalışmada zaten başlatılmıştı biliyorsunuz. Ee, burada S S K ve Bağkur emekli aylıklarının e, memurlar ve memur emeklileriyle hatta asgari ücret artışıyla eşitlenmesi için e, burada hem e, Emekliler Derneği'nden hem diğer derneklerden de talepler gelmişti. İşte e, TESK Başkanı da bu konuda taleplerini dile getirdi. Özellikle Bağkurlar için maaşları düşük olduğu e, anlamında. E, buna göre bir e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı e, alternatifler üzerinde e, bir çalışma yapıyor. Burada ortaya çıkacak alternatiflerin de e, Sayın Cumhurbaşkanı'na sunulması e, planlanıyor. E, gelen bilgiler o yönde. Tabii burada önce e, bu e, maaş artışı eşitliğinin sağlanması, sonra da en düşük emekli maaşı olan yedi bin beş yüz lirayla ilgili bir seyyanen artışın yapılması söz konusu olabilecek. Burada tabii önce bu e, artışla ilgili bir seyyanen e, ödeme yapılıp ondan sonra e, zam oranının eklenmesi burada iyileştirmeyi daha da kolaylaştıracak gibi görülüyor. Biraz isterseniz o detaylara bakalım. Özellikle düşük maaş alanlar. Tabii bu arada sadece düşük maaş alanlar değil, yüksek prim ödemiş olanlarla çok az prim ödemiş olanların arasındaki makas da daralmış oldu. Bu noktada çalışırken işte yüksek prim ödemiş, çok fazla e, günü olan arkadaşlarımızın e, da e, karşılığında maaşlarının yükselmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada bir denge sağlanması lazım. Peki nedir o formüller? Biraz onları da inceleyelim isterseniz. Bu çalışmaların içeriğini aslında birkaç e, formül de oluşturuyor. Bir kere bu e, zam oranlarının eşitlenmesi, dolayısıyla hem enflasyon artışı hem de refah payı e, eklenmesiyle yüzde kırk dokuz yirmi beşe eklenmesi söz konusu. Yine en düşük maaştan başlamak üzere kök aylıklara bir seyyanen artış yapılması ve taban maaşın yani yedi bin beş yüz liranın yukarı çekilmesi. Burada kök aylıklara yapılacak seyyanen artıştan sonra refah payıyla birlikte enflasyon artışının yapılması buradaki iyileştirmeyi daha anlamlı kılacak gibi görünüyor. Tabii bütün bu çalışmalar e, öyle gözüküyor ki önümüzdeki hafta bitecek ve Sayın Cumhurbaşkanı'na e, bu e, çalışmalar e, sunulacak. Ondan sonra da meclise gelerek yasal bir düzenleme halinde uygulamaya geçecek.
Önce isterseniz bu düşük maaşlı olanların hesaplarından başlayalım. Bildiğiniz gibi Temmuz ayında yüzde yirmi beşlik bir artış yapılmıştı ama atıyorum işte beş bin lira maaşı olan bir emeklinin maaşı altı bin iki yüz elli liraya çıkmasına rağmen ona ödenen para değişmemişti. Yani yedi bin beş yüz lira ödenmeye devam etmişti. Böyle birçok milyonlarca emekli maaşı değişmeden Temmuz zammını geçirmiş oldu. Şimdi tabii otuz yedi elli yedilik artışı da aynı şekilde düşünürseniz mesela beş bin lira olan maaşı beş bin lira olan bir emeklinin otuz yedi elli yedi ile artış miktarı işte bin dokuz yüz lira civarında bir para olacak. Yine yedi bin beş yüz liranın altında kalacak ve yedi bin beş yüz lira almaya devam edecek eğer taban maaş artırılmazsa. Ne bileyim altı bin lira olan bir arkadaşımızın e, maaşı işte iki bin iki yüz seksen lira civarında artacak. O da yedi bin beş yüzün hemen üstüne çıkacak. Dolayısıyla işte beş yüz lira civarında bir artış almış olacak ki bu e, kesimler arasında bir e, ayrıma da yol açacaktır. O yüzden de e, taban maaşın mutlak surette artırılması gerekiyor ki e, yapılacak artış oranı e, maaşlara yansısın. E, beklentimiz öncelikle taban maaşın arttırılması. Tabii bu on bir altmış sekizlik fark da kapandıktan sonra, yani önce seyyanen bir artış yapılması e, kök maaşlara, sonra da e, on bir altmış sekizin eklendiği kırk dokuz yirmi beş e, civarındaki artışın bu maaşlar üzerinden emeklilere uygulanması şeklinde bu formüller üzerinde çalışılıyor. Dolayısıyla hem kök maaşlar arttırılmış olur bu noktada hem de e, refah payıyla birlikte zam oranı yükselmiş olur. Bir yandan da taban maaşın yedi bin beş yüz lira olan taban maaşın işte on bir, on iki, on üç neyse o noktalara getirilmesi e, yapılacak artışında e, emeklilere yansımasını sağlayacaktır. Tabii bu birçok formül üzerinde çalışılıyor. Maliyet hesapları da yapılıyor. E, bunları önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama e, burada e, önemli olan tabii e, herkesin ödediği primin karşılığını alması, biraz da ona bakalım. Evet, burada tabii herkes emekli maaşı hesaplanırken, çalışırken ödediği prim miktarlarına göre bir hesaplama yapılıyor. Bildiğiniz gibi işte üç hesaplama yapılıyor. doksan dokuz öncesi, doksan dokuzdan iki bin sekiz arası ve iki bin sekiz sonrası böyle üçlü bir yapı var. Karmaşık da bir yapı. Her seferinde güncelleme katsayıları farklı, aylık bağlama oranları farklı.
Bu da sadeleştirilebilir ama burada e, belirlenen e, prim miktarına göre e, emekli maaşı hesaplanıyor. Ancak herkese aynı oranda artış yapıldığı noktada, yani seyyanen bir iyileştirme yapılmadığı zaman aradaki makaslar kapanıyor. Özellikle bu taban maaş uygulamasıyla. Dolayısıyla haklı olarak yüksek prim ödemiş, kazancından önemli bir miktarı prim olarak ödemiş. İşte beş bin altı bin günle emekli olması gerekirken on bin primler ödemiş emekliler de beklentileri bunun karşılığını alabilmek. O noktada burada da bir adalet sağlanması gerekiyor. Özellikle yüksek prim ödeyenler açısından onlara da ödedikleri primin karşılığı verilmiş olacak. Ancak burada tabii beklenti dört aşamalı bir beklenti var. Şimdi o dört aşamaya bir bakalım. Sonra da neler olabilir onu değerlendirelim. Öncelikle birinci adımda çok düşük kalan kök aylıklara seyyanen bir artış yapılarak yükseltilmesi. Yani üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira, altı bin lira gibi kök aylıklar var malum. Bunlara işte Temmuz'da artış yapıldığında bile yine yedi bin beş yüz lirayı geçemedikleri için e, aynı parayı almaya devam etmişlerdi. E, burada e, kök aylığa zam yapılıyor. Sonra kök aylığın üzerine bir e, destek yapılarak taban maaşa tamamlanıyor. Ancak burada öncelikle kök e, maaşlara bir seyyanen artış e, yapılması gerekiyor. Onun üstüne de e, tüm maaşlara bir refah payının eklenmesi. Yani işte kırk dokuz yirmi beşlik e, diğer emeklilerin alacağı orana on bir altmış sekizlik bir refah payı eklenerek eşitlenmesi söz konusu olabilir. Bu e, ilk üç aşamadan sonra da bu taban maaşın, yani yedi bin beş yüz liranın tekrar yükseltilmesi lazım. Orada yedi bin beş yüz liranın yükseltilmesi için ölçü ne olabilir? İşte bu yüzde kırk dokuzluk e, artış oranı e, uygulanırsa yine orada da işte e, on bir bin liraya yakın bir taban maaş ortaya çıkıyor. Ancak yapılacak seyyanen artışla eğer kök aylıklar yükselirse bu noktada birçok aylık yapılacak oransal artışla birlikte taban maaşın üstüne çıkacağı için bir e, hazine desteğine de ihtiyaç kalmayacak. Ancak çok düşük maaşlar varsa onlar için hazine desteği yapılmış olacak. Böylece insanların, özellikle emeklilerin geçinebilecekleri, ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, evlerinin kirasını ödeyebilecekleri, faturalarını ödeyebilecekleri, çocuklarını okutabilecekleri, torunlarına hediye alabilecekleri bir e, gelire e, kavuşmuş olmaları da sağlanacaktır diye düşünüyorum. O yüzden de bu çalışma gerçekten e, titizlikle yapıldığına inanıyoruz. O çalışma bittiğinde zaten e, birçok formül de ortaya çıkacaktır. E, tabii bütün bunların e, birer yasal düzenleme ile meclisten geçmesi gerekiyor. O zaman da on altı Ocağı bekleyeceğiz.
Şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu henüz maaşları daha hesaplamadı. Biliyorsunuz bu oranlar açıklandıktan sonra E-Devlet'ten alacağınız maaşı aşağı yukarı e, görebiliyordunuz. Ancak bu çalışmalar bitmeden e, bu maaş hesaplamaları da henüz yapılmadı. E, bir değişiklik olması ihtimaline karşı. Dediğim gibi bunların bir yasal düzenlemeyle meclisten geçmesi gerekiyor. O da on altı Ocak'ta toplanacak e, meclise gelecek ilk maddelerden birisi emekliler olacaktır. Ha, on yedisinde başlıyor emeklilerin e, maaş ödemeleri. Yetişmezse zaten ay içinde zam farkları e, ödenir. Yetişenler zaten alacaktır. O yüzden de hani mecliste hızlı bir trafik işleyecek diye düşünüyorum. E, bu noktada e, bu çalışmalar e, devam ediyor. Bu çalışmaların tabii bir yandan e, hem emekliler arasındaki dengenin gözetilmesi burada çok önemli. Hem de e, bütçeye getireceği yük önemli. O yüzden Hazine Maliye Bakanlığı da e, bu yükün e, ve maliyetin hesabını mutlaka yapıyordur. E, mutlaka e, bu noktada adaletli, e, herkesi memnun edecek bir sonuçta çıkacaktır diye düşünüyoruz. E, şurada bir, bir hafta on gün içinde e, bu sonuçları göreceğiz diye düşünüyorum. E, ama şimdilik kesinleşen rakamlar e, S S K ve Bağkur emeklisi için enflasyon artışı otuz yedi elli yedi, e, memurlar ve memur emeklileri için toplu sözleşme artı enflasyon farkı yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olarak kesinleşmiş oldu. E, bundan sonraki e, yapılacak çalışmaların sonuçlarıyla da e, oranlar e, ve yeni yapılacak iyileştirmeler belli olacak. Bu noktada tabii e, belki önümüzdeki dönemde yapılması gereken en önemli konulardan birisi de bu e, emeklilerin maaş hesaplama sisteminin yeniden bir revize edilmesi. Çünkü karmaşık bir sistem olduğunu söylemiştik. Üçlü bir e, yapı var. İşte doksan dokuz öncesi ayrı hesaplanıyor, doksan dokuzda iki bin sekiz ayrı hesaplanıyor, iki bin sekiz sonrası ayrı hesaplanıyor. Ve burada güncelleme rakamları da aylık bağlama oranları da değişiyor. Dolayısıyla daha çok e, prim ödeyenin e, daha çok emekli maaşı aldığı, daha çok kazanç e, kazancı olanın daha çok emekli maaşı aldığı, daha az prim ödeyenin daha az emekli maaşı aldığı bir e, sistemde e, yeniden revize edilerek daha anlaşılır, sade bir sistemle uygulanabilir. Ama bu tabii önümüzdeki dönemin e, konusu. Fakat şu anda e, kısa dönemde bu refah payı, kök maaş, taban maaş e, ve e, seyyanen artış gibi konular gündemde. Bu konulardaki çalışmalar kısa sürede tamamlanacaktır. Önümüzdeki haftada biz bunun e, neticelerini alırız diye düşünüyorum.
Evet, hareketli günler yaşıyoruz. Hem Aralık ayı hareketli geçti hem Ocak ayı hareketli geçiyor işte bu ay. Ee, enflasyon belli olmasından sonra zam oranlarının netleşmesi, sonra ek yapılacak artışların meclisten geçmesi ve maaşların emeklilere ödenmesi, ee, bir yandan da memur emeklilerinin e, zam farklarının ödenmesi. Eğer bu yasal süreç yetişmezse S S K ve Bağkur emeklilerine yapılacak iyileştirmelerin ek ödeme olarak yapılması hepsi bu ay içinde olacak. Hepsini takip ediyor olacağız. Ama önümüzdeki hafta e, bu çalışmaların tamamlanmasıyla biz e, yeni iyileştirmeleri de öğrenmiş olacağız. E, şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. İnşallah herkesi mutlu edecek bir sonuç çıkacaktır diye düşünüyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.